Bugün size birlikte şifre kombinasyonu nasıl bir şeydi ve boss'u nasıl yenersiniz onu göstereceğim. Sanırım burada bir tane şey vardı, evet. En kolayı bu zaten. 5. Ama sadece 5 diye geçmeyin. Gördüğünüz üzere bu 5 yazılma rengi sarı renk. Bunu aşağıda esas almanız gerekiyor. Hemen sonraki portal. Aynı volkan yerine giren. Oradaki şifre 4. Ama yeşil yazılmış. 4'ü de yazayım. Tamam. Diğer şifrelerde şimdi sıra. Ama portaldan ışınlanabilirim. Öyle değil mi? Evet. Sonraki yere geldik. Bu üçüncü yerde de bir yer var. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Şifre aslında çok kolay kombinasyona sahipmiş. Buraya gittiniz ya hatta bir malzeme olacak. Hatırlıyorsanız ben bir görev tamamlamıştım. O videoda hemen 0 yazıyor. Ama bu mavi renkte. Mavi, ben kağıtta yazıyorum o sırada. Şifre kombinasyonlarını. Sonra yukarı çıkıp son yere gidelim o zaman. Rahat. Ya teleportta varken düştüm. Karakterimi yeni avatar yapmıştım. En son giydiğim videoda göstermiştim önceki. Ha, teleporta çok uzakmış han teleport sanki ya. İşte han teleportu buldum. Hemen o zaman bu portalın arkasındaki şifreyi yazalım. Kaç çıkar tahminen? Ben 6 derim. 2'miş. Buraya hemen 2 yazıyorum. Şimdi ise şifreyi nasıl çözeceksiniz diyeceksiniz. Evet, bu kombinasyonu size bahsedeyim ne yapacağınızı. Alternatifle diye soruyorsanız evet aşağı inip göstereceğim. Zaten hepiniz bu önceki gizli yeri biliyorsunuzdu. Şifre değişmiş mi bir bakayım. 3 yazıyor. Hayır, 3 değil 5 yazıyor. Doğru, tamam. Gördüğünüz üzere burada bir yer var ya. Buraya ben void diyeceğim. Alternatifi bulduysanız söyleyin.
Evet, 2054. 54. 2054 gerçekten doğru. Nasıl bulunuyor biliyor musun şifre? Bu kırmızı tane görüyorsunuz ya. Bak bir şifre yazdık ya. Kırmızı 2'yi temsil ediyor. İlk önce 2'yi, mavi ise 0'ı temsil ediyor. 0 yazıyoruz 2. En son sonları yazıyoruz. Sonunda bir savaşına kadar gördüğünüz üzere kombinasyon aslında çok kolay. İlk bana sataştı nedense. Hayır bakın gibi başladı saldırmaya. Evet bu öldüreyim. Zaten herkes yardımı borçlu. Çünkü öldüremezdim. Beni bırak hadi, beni bırak. Abi ismini gördüm. Ölecek. Hayır sakın bana bulaşma. Hemen bulaştı.
Öldürdüm. Öldürdük tepeciydim. Ve yandık. Baya mükemmel etkin güzel bir şey. Kombinasyon. O sırada kombinasyonu söyleyeyim mi? Önce ilk kabloda kırmızı var ya. O yüzden ikidir. Sonraki kombinasyonu biliyorsunuz. Kabloya dikkat edin. Kablo çünkü bütün şifa adaletleri söyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Gitmeden bir böyle son bakışı da yapayım. Ve şifreler değişti o sırada. Bye bye.